Açık cezaevinden asker e, şey mahkum alınacak. Kapalı cezaevine bırakılacak. Bunu biz, yani bu jandarma eşliğinde olan bir şey. Bir uzman çavuş arkadaşımız ve ben cezaevi arabası bizi geldi aldı. Cezaevi araçlarını bilir misiniz? Ben de bilmiyordum askere gitmeden. Normal bu Fiat Ducato'lar falan var ya. Arkada bir tane bölme var. Ee, yanına da mahkum oturuyor. İşte şoförü var, cezaevinin kendi sürücüsü. Ee, yanında bizim uzman çavuş. Arkada ben silahımla beraber. Yanında da mahkum. <clears throat> Dedi ki Ataberk dedi gel dedi gel beraber gidelim dedi, hava alırız dedi. Sen de dedi göreve de dedi çıkmadık hiç. Tamam dedim komutanım gidelim. Abi gittik, suçluyu aldık. Bıraktık. Ee, dönüyoruz. Cezaevi arabası bizi bırakacak alaya. Oradan da kendi gidecek. İşimizi bitirdik. Şimdi Antakya, Antakya'da alay nerede biliyor musunuz? Düz Antakya yolu var. Bir tane göbek var. Burasını göbek farz et. Bizim alay burada solda. Yolda buradan böyle. Yani böyle dönmen gerekiyor. Babadan böyle dönmen gerekiyor bizim alaya girmen için. Abi cezaevi arabası en sağdan en sola dönüş yapacak. Arkada da kırmızı yanıyor zannediyor. Biz böyle dönerken arkadan okul servisi arabası duramıyor. Lak diye koydu bize böyle. Göbekten. Alayın önünde. Ve büyük koydu bu arada yani. Falan olduk böyle. Abi ben olayın ilk on beş yirmi saniye şoku. Zaten <laughs> bizim de öndeki komutan biraz kısaydı, amanı sikeyim. Yani kısa boylu bir komutanımız. <laughs> Zayıftı biraz. Şimdi çarptı amına koyayım, bir baktım komutan yok. Komutan ön koltukların arasına girmiş, düşmüş. <laughs> Biraz kısa bir komutandı. <laughs> Komutan araya girmiş. Ben dedim camdan falan fırladı falan demeye kalmadan bir kafamı bir çevirdim. Servisten çocuklar iniyor. İlkokul çocukları. Ee, burun murun kanıyor. Kapıyı açtım hemen şeye. Çocukların yanına. Hani ciddi bir şey olan var mı? Çoluk çocuk dokuz on yaşında çocuk. Bu banlananlarla aynı yaştalar işte yani. Hemen çocukların yanına koştum. Demeye kalmadan sende bir şey var mı? Cart curt beyler, burada bir ampul patladı. Bildiğin AK Parti'nin o ampulün, ampulünün aynısı patladı. İzinden de geleli bir hafta olmuş, psikolojim bozuk, alışmaya çalışıyorum. Beyler, Kendimi yere bir attım. Bak çocukları falan tutan. Ölüyorum dedim ya. Ölüyorum dedim amına koyayım. Birden herkes bana döndü. Karşı şey servis şoförü, bizim komutan, bizim arabanın. Dedim ölüyorum. Ölüyorum dedim amına koyayım. Ne oldu dedim. Kolum dedim yok dedim. Yok dedim kolum dedim bir şey oldu dedim. Hareket ettiremiyorum. Kitlendi mitlendi. Abi içeriden işte tam alayın karşısında oluyor ya, komutanlar çıktı dedim ölüyorum. Ölüyorum. Yerdeyim. Yuvarlanıyorum yerlerde amına koyayım. Abi zın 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 beni şeye direkt hastaneye, o yıkılmış ya o hastaneye. Röntgenler, M R'lar, bir sikim yok kolumda. Hiçbir yarram yok. Ölüyorum amına koyayım. Neyse röntgen çekildi. Doktor baktı. Kardeş dedi bir şey yok dedi ya dedi kolunda dedi geçmiş olsun dedi. Dedim bir dakika. Ne oldu dedi. Dedim beni dedim tanıyor musun? Yok vallahi dedi çıkaramadım dedi. Dedim wine mine. Kokoreççi aba amına koyayım falan filan. Vallahi dedi hatırlıyor gibi falan filan. Dedim benim dedim çok dedim büyük dedim psikolojik sorunlarım var. E dedi. Dedim bana dedim on gün dedim rapor yaz. Dedim böyle olmaz. Baba dokuz edelenmesi bir koydu. Oradan çık eczaneye bir sardırdım kendimi. Bak orospu çocuğu mumya gibi sardırdım böyle komple boydan boya. Komple sardırdım kendimi. Alaya bir girişim var. Dediler ki mumya geldi herhalde. Komutan beni gördü. Karakol komutanı. Bana o yüz olan. Ne oldu dedi, iyi misin dedi. Dedim komutanım dedim. Kolumda dedim dokuz edelenmesi varmış dedim. Bana dedim rapor yazdı ama dedim şu anda da dedim şoförümüz yok dedim. Gitmemek dedim en mantıklısı olacak dedi. Sen dedi salak mısın oğlum dedi. Senin dedi canına dedi bir şey olmasın dedi. Biz dedi burada dedi uzman çavuşlarımız var dedi. Sen dedi hiç dedi merak etme. Ben dedim gitmem dedim komutanım. Ben dedim gitmeyeceğim. Bu arada koğuşta moğuşta herkese, hatta hatırlıyorsanız bir yayında bunu anlatırken arkadaşımı da aramıştım. Saat şimdi çok geç. Ben dedim gitmem. Koğuşta moğuşta kimseye kıpırdayamıyorum. Bütün koğuş başımda yardımcı oluyor falan filan. Tabii herkes başımda. Ertesi gün oldu, beni karakol komutanının arabasıyla havaalanına götürüyorlar. Çakarlar, sirenler, ıvırlar, zıvırlar. Havaalanına bir girişim var. Kol sargılı, yanımda askerler falan. Amına koyayım bana gazi geldi diyorlar ya. Yolları açıyor herkes, X-ray'den geçmiyorum falan. Tabii canım. Alkış tutuyor arkada teyzeler falan. <laughs> Teyzeler alkışladı ya arkada. Geçiyorum böyle, ben de böyle falan yapıyorum işte. Abi çantamı alıyorlar falan filan. Abi içeri girdik. Hiçbir yani şeyde uçağa da beni en önden. Abi böyle. Abi uçağa gireceğimiz şeyi geçtik, ben kolumdakini yırttım attım amına koyayım. Arkadan bir tane teyze var, Allah belanı versin. <laughs> Tamam. Neyse girdik uçağa bindim İstanbul. on gün rapor. Her şey çok güzel. İstanbul'da bebek, orası burası. Amına koyuyorum, bir hafta önce gelmişim bir de. Bir hafta ondan bir hafta önce de ben şeydeyim. İstanbul'dayım. İznin üstüne oluyor bu. Abi salak gibi tatilin ya altıncı ya yedinci günü bowling oynuyoruz. Arkadaş story çekiyor. Beni de etiketliyor. Ben de etiketleyince atıyorum. Lan amına kodumun çocuğu. dokuz edelenmesinden bowling yani yatırıyor, askeriyeden çıkıyorsun. Bowling oynarken hey mey story atıyorsun. Story'e attım. Aradan bir saat geçti. Hiç ama aklımda değil, böyle bir şey değil yani. Karakol komutanı. Nasıl oldu dedi kolun dedi. Allah dedim komutanım biraz daha iyiyim dedim. Sorun yok dedim. Toparlayacağım dedim en kısa. Burada da dedim doktora gittim dedim. Kontrollerimi dedim yaptırıyorum, merak etmeyin. En kısa sürede dedim dönmek için dedim komutanım şöyle. Gördüm dedi, çok güzel dedi atmışsın dedi bowling topunu dedi. Ananın amını sikeyim. Ben de dedi seni dedi dört gözle dedi bekliyorum dedi. Bir an önce dedi gel dedi, dedi en iyi şoförüme dedi kavuşayım dedi. Adil o fotoğrafı bulursun lan benim sarıldığım askeriyede. Adil, Berk o fotoğrafı bulursunuz oğlum benim sar, sarılmış komple sarıl, sarılı böyle. O fotoğrafı bulun. Bulur musunuz Adil? Gösterelim burada kardeşlere. Abi bir gittim araya. Tamam dedi, sıkıntı yok dedi. Hepimizi dedi kandırmışsın dedim. Komutanım olur mu öyle şey, ne kandırması falan. Sıkma oğlum dedi canını dedi, olur dedi böyle dedi. Şafak kaç dedi. Vallahi yüz elli falan o zamanlarda, yüz yirmi, yüz, yüz yirmi falan. Yani dedi şöyle baktığın zaman dedi herhalde dedi bir dedi yedi sekiz tane çarşım var değil mi dedi. Evet dedim komutanım. Hepsini dedi kilitliyorum. Hepsini dedi kilitliyorum dedi. Bundan sonra dedi çarşı marşı hiçbir şey dedi yok dedi sana dedi. Bütün çarşıların ikinci bir emre kadar dedi kapanmıştır dedi. Hafta sonu da çalışacaksın dedi. Çalıştık. <clears throat> Onu da yaptık. Sonra gelelim artık kapanışa.
Şimdi beyler teslim olduk. Üçüncü gün bedelli çıktı, doğru mu? Hatırlıyorsunuz, mevzuyu başa sardık. Teslim olduk. Üçüncü gün bedelli çıktığı için yararlanamadık. Son beş gün. Askerliğimin bitmesine beş gün var. Karakol komutanı çağırdı. İlk kez. Teşekkür ederim dedi her şey için dedi. <clears throat> Askeriyede dedi bu arabalarla dedi ilgilenen, kaza yapmadan ihbar olduğunda en hızlı şekilde yetiştiren, e, arabalara tekrardan bakan bir adamdın dedi. Yeri geldi dedi atıştık dedi. Yeri geldi sorun yaşadık dedi. Ama dedi ben dedi hep seni sevdim, hakkını helal et. Ben de dedim ki komutanım dedim Atatürk gibi adamsınız dedim. Ben de dedim size dedim çok kızdım dedim. Ama dedim hep dedim sizi dedim sevdim, buna dedim inanın. Biliyorum dedi. Ben dedi kimin beni sevip kimin sevmediğini anlarım ama dedi sen de dedi bunu unutma dedi. Sana dedi hoşgörü gösterseydim seni dedi burada dedi tutamazdık dedi. Asker dedi yarrak gibidir dedi. Okşarsan kalkar dedi. Aynen böyle. O yüzden dedi sana dedi kim zaman sert gözükmüş olabilirim dedi. Dedim estağfurullah. Son dedi beş günün oğlum dedi. Beş gün dedi çarşıdasın git dedi vedalaş dedi. Esnafla falan filan. Beş gün üst üste dedi çarşını yap dedi gel dedi. İkinci gün telefon çalıyor. Ben de bir yerdeyim. Ayıptır söylemesi. Vedalaşıyoruz <laughs> İnsanlarla. Telefon çalıyor. Meşgule atıyorum ben de amına koyayım. Yani meşgul yani. Israrla alıyor, arıyorlar alaydan. Meşgule atıyorum. Dışarıda esnaftayım. Esnaf bir arkadaşımdayım. Meşgule atıyorum. En son bir mesaj. Abi çabuk telefonu aç, askerlik düştü. Ya siktir git amına kodumun çocuğu, dalga mı geçiyorsun? Çarşıdayız amına sikeyim. Ne yani? Ne yani? Bu bir de askerler arasında makaradır. Çarşıya giden adamı ararsın. Alo gel lan askerlik düştü gidiyoruz. Abi Kur'an çarpsın askerlik düştü. Lan oğlum siktir git. Abi askerlik düştü abi. Toplandık. Alaya bir gittim. Askerlik düşmüş. Askerliğimin bitmesine dört gün kala askerlik altı aya düştü. Benden altı ay sonra gelen piçler benimle beraber çıktı. Sikim de mi iş değil. O gün de amına koyayım bütün otobüsler, cartlar, curtlar, Berna teşekkürler. Her yer dolmuş. Her yer dönemiyorsun. Hatay'da kalacaksın. Yarrak mı o dedim. Ben dedim araba kiralayıp dönmezsem dedim götümü siksinler. Bro amına koyayım uçakta sadece bir tane boş yer var. O da business class. Garanti cebe girersin. Anlık ihtiyaç kredisi yazıl son bilet business class. Yapıştır İstanbul. Aa, amına koyayım biz de böyle bitirdik işte.
Yayına yeni geldim. Hatay'da mı yapmış askerliği? Evet hocam. Abi şimdi şimdiki kilonda alsan alırlar mıydı askere? Bro ben obez değilim ama <laughs> sikeyim ya. Yani ben yüz on kiloyum ama bende bir seksen beş boy var. Girerim ben askere yani. Ben askere girerken bundan daha beterdim bu arada. Ha kaşar peyniri olayı ya. Orospu çocuğunun teki hizmet muhafız bölüğünde kahvaltı dağıtılıyor, tamam mı? İşte herkese bir parça kaşar koyuyor. Kahvaltının zaten o kutu reçeller yok mu böyle dikdörtgen? Kutu reçeller. O dört beş tane zeytin, bir dilim kaşar. İşte şey bardakta çay, kahvaltı böyle geliyor. Haberiniz olsun. Öyle serpme kahvaltı, menemen <laughs> falan filan yani işte de beklemeyin. Abi herkes alıyor. İşte geçiyor, alıyor geçiyor. İbne kendi devrelerine, kendi koğuşundakilere meyve suyunu iki tane. Al kaşar kardeşim üç tane. Ivır zıvır koyuyor. Ben de reçel yemiyorum. Dedim ki kardeş ben dedim reçel istemiyorum. Kaşardan iki tane alayım. İki tane çektim. Aldım. Şeyime. Karavanama. Tabağıma. Bir yapıştı böyle kaşar amını sikeyim. Aldı çık. Sen dedi ne yapıyorsun dedi. Hırsız. Bak. Ulan orospu çocuğu ben seni kaşara boğarım o dışarıda. Seni kaşara sen baba o laf ıvır zıvır bir de kendi devrelerine görüyorum. Al sana üç tane, al sana üç tane meyve suyu. Baba boş karavana yok mu o demir tabildot. Amına koydum dedim. Bu tabildotu kafaya bir koydum bunun. Dıkın etti böyle amını sikeyim. O tabildotun o kafasını bildiğin tabildota geçirdim yani. Ya amına kodumun oğlu sen kimi neyle itham ediyorsun ya? Bir hırsızlık yapıyor, yaptırtıyor bana yani. Hiç bir dilim peynir lan. Amına kodumun oğlu kendi devrelerine beş beş veriyorsun. Biz bir tane fazla aldık. Ya anasını siksem o tepkiyi vermezdi yani. Yatırıp anacını orada sikseydim o tepkiyi vermezdi orospu çocuğu. Ha bak size bir tane de görevden macera anlatayım. En böyle top seviyesi buydu. Hakikaten böyle babası olayın bu. Ali Assubay benim en sevdiğim üst çavuştu. Şimdi başçavuş olmuştur. En sevdiğim komutanımdı benim askerde. Çünkü çok özgür bırakıyordu beni yani. Rahatta takılıyorduk. Abi zeytinlik diye bir yer var, orada işenler oluyor, tamam mı? İşte arabayı zeytinliğe çekiyorlar böyle. Arabanın içinde falan filan ama halka açık yer baba. Yani olur mu hiç öyle şey? E biz de şey yapıyorduk yani hani gidin buradan falan. Hani olmasın. Abi zeytinlikte çarpışanlara kovalıyoruz işte <laughs> makara kukara yapıyoruz lan ne vuruyordu falan filan. <laughs> Yani işte kendi aramızda makara.
Abi ihbar geldi. Kız kaçırıyorlar. Yetişin. Arabaları gördünüz az önce açtığım fotoğrafta. L iki yüz var. Mitsubishi L iki yüz. Orospu çocuğum arabalar bir buçuk milyon kilometre. Bak şaka yalanım, en ufak bir yalanım varsa şu masadan kalkamayayım. Arabaların en şeyi, en yenisi bir nokta beş milyon kilometre. Arabaların hepsi iki bin altı iki bin yedi model. Ama kademe mademe olduğu için alayın içinde her sıkıntısı yapılıyor zaten arabaların. Benim arabanın mesela el freni yoktu. Çalışmıyordu. Bir tane de camı açılmıyordu. Asker camı. Abi ihbar geldi. Kız kaçırma ihbarı. Biz de hemen arabayı çevirdik. Tam da anasını sikeyim. Arka sokaklarda olur ya, ihbar gelir. Tık diye Mesut komiser önüne çıkar. Vallahi bunu yaşadık biz. Abi yol bizim zeytinliğe girdiğimiz yolun başı. Yani zeytinlikten çıktığımız an onları keseceğiz böyle. Ali Asubay tamam ilgileniyorum Ataberk arabayı çalıştır oğlum dedi. Yola dedi çık demeye kalmadan bir tane amını sikeyim. Megan mı? Clio mu? Böyle mıcır yoldan geçti. Ali Asubay yaktı şeyleri. E, tepeleri mepeleri. Çek sağa çek sağa çek sağa. Baba bitirip arkada bende Tokyo Drift çalıyor amına koyayım. Tokyo dın dın dın. Tabi tabi. Kovalıyoruz. Çek sağa çek sağa falan. Ben de peşindeyim. Bir trip bir trip bir trip. Korna selektör lan benim araba hararet yaptı amını sikeyim mıcırlıyor. La la kovalıyorum. En son çek sağa deyince bu çekti sağa. Ben de gittim, bu araba şimdi sağda durdu böyle. Böyle önüne kırdım. En sonunda el frenini çektim ama el freni zaten tutmuyor ki amına koyayım. Dümenden yani anla havadan. Abi Ali Subay hemen indirdi askerler dedi arada arkada kalın. Ben şoförüm, iki tane hazır kıta asker var arkada, bir de Ali, Ali Subay var. Arabada dedi kalın dedi. İndirdi bunları falan. Ama hakikaten bir tane kız. Suriyeliler. Kız normal duruyor. Ağlamıyor, bir şey yapmıyor. Yani kaçırılmış gibi de değil. Kaçırıyor musunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Bak ihbar geldi. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz falan diyor Ali Asubay. Baba kafayı bir kaldırdım. Ufuktan bir tane Doblo geliyor. Ama G T A playlist oynuyoruz ya. O anasını siktimin Doblosu uçuyor. Bak ben havada uçan Doblo gördüm. Kızın abileri geliyor. Kızın abileri geliyor. O Doblo böyle o tümsek o mıcırlı yolda uça uça geliyor o Doblo. Abi araba böyle tam bizim önümüzde durdu. Arkadan bir indiler. İzbandut gibiler. Ortalık bir karıştı. Adama vuruyor. Ali Asubay tutuyor. Onlara vuruyor. Ataberk gel dedi. Baba ben mi girdim araya amına koyayım. Tuttuğuma önüme kim gelirse böyle bir tane yanlışlıkla kıza da giydirdim arada. Ona ona da girdi falan demeye kadar ortalık arbede yani. Aslında biz ayırmaya çalışıyoruz ama tutuyorlar. Abi yoldan geçen vatan millet Sakarya, asıl mevzuyu şimdi dinle. Yoldan da insanlar geçiyor tabii, gidip geliyorlar. Abi Suriyeliler askere saldırıyor zannediyorlar. Yolda herkes bir durdu.
Mohaç meydan muharebesini yaşıyoruz. Ananı sikeyim. Vatandaş Suriyelilere vuruyor. Siz bizim askerimizi dövüyorsunuz diye. Tabi. Ben kimi tutarsam vuruyorum. Arkada iki tane yeni asker var. Titriyorlar oğlum diyorum. Silahları tutun amına. Ortalık bak. Gören duruyor, gören duruyor, gören duruyor. Amına koyayım elli araba oldu. Herkes birbirine vuruyor amına koyayım. Abi neyse iş bitti. Karakola, alaya. Benim üst başkan revan. Ali Assubay'ın üniforma olmuş. Yani o üniforma kıpkırmızı. Her yer kan amına koyayım. Benim dudağım patlamış. Bu olaydan sonra şey aldım. Takdirname, amını sikeyim millet on iki tane orospu evladı P K K'lı vurunca alıyor. Bana da şey yazdılar. Ne o? Tabi tabi. Ne, ne oluyordu askeriyede? On, bir şey veriyor, yazıyor veriyor. Ondan aldım. <clears throat> Aynen öyle. Ya ne terfisi amını siktim. Takdir mi ne işte ya? Başarı belgesi mi? E öyle e, başarı belgesi. Evet evet. Onu aldım. Abi içeride şimdi karakol komutanı diyor Serkan Başçavuş. Kime diyor vurdun diyor. Diyorum komutanım kimseye ben vurmadım. Doğru söyle diyor. Oğlum adamın burnu burnu kırılmış. O kızın abisinin. Ondan sonra gece bire ikiye kadar karakoldalardı. Ama en keyif aldığım günlerden biri bu bir tane astsubayımızın, hatırlarsınız belki iki bin on yedide mi iki bin on sekizde mi ne e, kulağını keserek şehit ettiler. Hatırlıyor musunuz o mevzuyu? E, yerde falan sürüklemişlerdi bir tane astsubayımızı. O mevzuyu hatırlayanlar vardır arada. O orospu evlatlarını, onu yapanları bizim alaya getirdiler. Evet. O zaman çok güzeldi işte. O zaman çok güzeldi. Bunlara dokunamıyorsun. Bunların sorgu olduğu yerde kamera var bu orospu çocuklarının. Tabi teröristlerin sorguya sokulan odada da kaldığı nezarette de dokunamazsın. Kamera var. yirmi dört saat çekiyor. Ama atladıkları bir nokta var. Alayın içindeki nezaretten çıkartıp sorguya götürene kadar oh! Baba ben o kadar alıştım ki bunlar on beş yirmi gün kaldı orada. Yok on beş yirmi değil altı yedi gün kaldı. İkinci, üçüncü gün bekliyordum bunların çıkacağı saati, palaskayı bir çıkarıyordum amına koyayım. Tabii komutanlar bunları arkadan palaskayla amına koydum çocuklarına. Ama ipneler bak, ipneler nasıl biliyor musun? O dağda açlığa dayanmak için karınlarını bir sıkıyorlar.
Yapışıyor böyle ip acıkmasınlar diye tabii iple midelerini sıkıyor anasını siktiğimin evlatları. O yüzden hiç acıkmıyorlar. Bir kokuyorlardı anasını siktiğimin evlatları. Gittiler amına koyayım on beş yirmi gün sabunla yıkadık geçmedi o şeyin kokusu be. Bir de ipne ilk mesela iki gün falan direndiler, konuşmadılar. Abi ilk iki gün hiçbir şekilde konuşmadılar. Üçüncü gün sike sike. Sike sike. Sike sike. Ne demek konuşmamak? Bunlara yemek duası yaptırtıyordum. Vallahi. Yemeklerini biz veriyorduk işte, ekmeğin arasına domates, peynir, o gün askere ne çıktıysa onlara da veriyorduk. Yemek duası yaptırtıyor. Allah çarpsın yaptırtıyordum. Allah'ımıza hamdolsun. <laughs> Türk milleti sağ olsun. Ay ay. Bir gün bizim işte karakol komutanının habercisi vardı, İsmail. Amına koyayım. İpnelere ne yapıyor biliyor musun? Yemeklerini biz veriyoruz. Beyaz peynir, domates. İpne acı meptelasıydı, Adanalıydı. İnanılmaz büyük acı yiyordu. O bizim hani böyle kıl biberler var ya. Avuçlayıp ağzına atıyordu onları. Öyle değişik bir çocuk da amına koyayım. Adanalı. Sen çarşıdan bu yemek yerken de acı yiyebilsin diye acı getiriyordu. Analarını sikmiş onların. Kaç tane acı biber, pul biber, isot varsa ekmeklerinin arasına bir basmış amına koyayım. Orospu çocukları nasıl yediler, nasıl işi hiç bilmiyorum ama acı biberi, ıvı, ta, isot, misot bir köklemiş amına koyayım. Yesin de göreyim orospu çocukları. Abi WhatsApp bakacakmışsın. Ne oldu lan, bir daha mı askere giriyoruz? Aa, evet evet bu fotoğraf oğlum. Bu fotoğraf, bu fotoğraf. Bunu atın işte. Nereye atacağınız bunu? Dur dur, fotoğraf geldi beyler. Sarılı fotoğraf geldi. Nereye atacağınız? Orospu çocuğu Adil. D C'ye atamazsınız abi. D C kapalı. Bak dönüyor. Ya P C'de WhatsApp var da amına kodumun oğlu, onu öyle mi atacaksın? Biraz netini atsana. Ha fotoğraf bu.
Nasıl kamufle? Eve geldim, rahmetli babam gördü dedi. Ne oldu? Vuruldun mu dedi, amına koyayım bu ne dedi ya. Of. Ya vurdular mı dedi, amına koyayım bu ne dedi, nasıl bir hal? Ay ay. Evet, güzel bir nostalji yaptık. Bundan herhalde bir üç sene sonra bir daha askerlik anısı anlatırız beyler. Güzel bak. Oha! Yayın bir saat kırk dakika mı oldu babuş? Keyif aldınız mı? Eğlendiniz mi? Özlemiş misiniz? Vallahi. Bana da nostalji oldu. iki üç senedir anlatmıyorduk. Güzel oldu. Haydi o zaman. Varsa bir mention'ınızı alırım. Haydi chatting'e başlayalım.